Merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle yeni bir tarifte birlikteyiz. Bugün sizlere çok sevilen ve beğenilen donut tarifini yapacağız. Arkadaşlar ben donatı e, fırında yapmayı tercih ettim. Çünkü yağda da yapılabilir, hiç sorun olmaz. Yalnız yağda biraz ağır olacağını düşündüm. Özellikle bu kış günlerinde. Onun için donatımızı fırında yapacağız. İsterseniz malzemelerle hemen başlayalım. Arkadaşlar şurada gördüğünüz tenceremizde yüz otuz mililitre sütümüz var. Sütümüz ılık bir şekilde arkadaşlar. Özellikle bütün malzemelerimiz oda sıcaklığında. Çünkü neden diyecek olursanız hamurumuz mayalı bir hamur. Burada gördüğünüz gibi yirmi gram mayamız var. Biraz tuzumuz var arkadaşlar. elli gram tereyağımız var. elli gram şekerimiz, bir yumurtamız ve üç yüz elli gram unumuz var arkadaşlar. Şurada da gördüğünüz gibi vanilya aromamız var. Bundan da iki üç damla kullanacağız. Siz isterseniz vanilya şekeri de kullanabilirsiniz. Arkadaşlar tarifimize mayamızı sütümüzle karıştırarak başlayalım. Şöyle mayamızı sütümüzle eritiyoruz. Böylelikle hamurumuzun mayalanması daha kolay oluyor. Mayamız bayağı yumuşadı gördüğünüz gibi. Bu kadar yeterli olacaktır arkadaşlar. Hemen şurada unumuzdan devam edelim. Unumuzu kasemizin içine alalım. Unumuz, burada gördüğünüz gibi tuzumuz, yumurta. Arkadaşlar az önce eğer ben malzemeleri biraz hızlı söylediysem hiç sorun olmaz. Her zamanki gibi malzemelerimizi ben sizlere yine not olarak bırakacağım. Sütümüzü de ilave ediyoruz. Alta kalan mayalarımızı da alalım.
Ve unutmadan iki üç damla vanilya aromamızı ekleyelim. Arkadaşlar malzememizin hepsini çok güzel bir şekilde karıştıralım. Şöyle gördüğünüz gibi. Hamurumuz çok güzel olduktan sonra hamurumuzu dinlendirmeyi bırakacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurumuz mükemmel oldu. Ben daha sonra ellerimle devam ettim. Çünkü ellerimizle biliyorsunuz elimizin sıcaklığı da geçiyor. İçinde tereyağı olduğu için elimle devam ettim. Arkadaşlar hamurumuz bu durumda. Hamurumuz mayalı bir hamur olduğu için şimdi sıcak bir yerde hamurumuzu yarım saat dinlendirelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurumuzu yarım saat bekle, beklettik ve kıvamı tam istediğimiz gibi yumuşacık görüyorsunuz. Ve arkadaşlar şimdi hamurumuzu şurada gördüğünüz gibi bir oklava veya merdane yardımıyla bir bir buçuk santimetre kalınlığında açacağız arkadaşlar. Hafif un da kullanabiliriz. Şöyle hamurumuzu açalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurumuzu bir santimetre kalınlığında açtık. Ve şöyle elimde gördüğünüz gibi bir kap yardımıyla donatlarımızın şekillerini veriyoruz. Şöyle köşeden başlayalım. Gördüğünüz gibi siz de evdeki bulunan bir bardak yardımıyla yapabilirsiniz. Veya donat aparatları da satılıyor. Onlardan da alabilirsiniz. Çeşitli imkanlar mevcut. Şöyle gördüğünüz gibi o kadar da zor değil. İçin deliğini yapmak için ben bir şişe kullanıyorum arkadaşlar. Özellikle bir alet almak, satın almak istemedim. Şöyle gördüğünüz gibi çok kolay oluyor. Hemencecik çıkıyor. Donatlarımızın şekilleri böyle arkadaşlar. Yaptığımız şekilleri, şekilleri, donatlarımızı hemen şurada gördüğünüz gibi tepsimizin üzerinde, kağıdımızın üzerine bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi donatlarımıza şekillerini verdik. Donatlarımız harika oldu. Şöyle gördüğünüz gibi. Yalnız tabii ki mayalı bir hamur olduğu için şimdilik de yirmi dakika bekletmekte fayda görüyorum ben. Şöyle üzerine mutfağımızdan bir örtü yardımıyla üzerlerini kapatalım Ve yirmi dakika bekletelim arkadaşlar. Beklettikten sonra donatlarımızın üzerlerine eritilmiş tereyağı sürüp fırına veriyoruz arkadaşlar. Fırınımız yüz seksen derece ısıtılmış ve yirmi dakika yeterli olacağını düşünüyorum. Siz yine de fırınınızı kontrol edin. Kontrollü bir şekilde pişirin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi donatlarımız fırından çıktı. İlk videomuzun ilk başında da söylediğimiz gibi donatlarımızı fırında yaptık. Çok güzel, hafif, yağsız. Donatlarımız süper oldu. İstediğimiz kıvamda. Fırınımızdan çıkardık. Soğumaya bıraktık. Soğuduktan sonra gördüğünüz gibi çikolatamızı hazırladık. Ve yan tarafta gördüğünüz gibi süslemek için malzemelerimiz de burada. Siz de tabii evde istediğiniz gibi istediğiniz malzemelerle süsleyebilirsiniz. Ve hemen donatımızı çikolatamıza batırıyoruz. Çok ufak bir batırma yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi donatımızı döndürüyoruz ve istediğimiz şekilde nasıl seviyorsak isteğe arzuya göre donatlarımızı süslüyoruz arkadaşlar. Şöyle ve tabağımıza alıyoruz. Hemen donatlarımıza çikolatamız soğumadan devam ediyoruz. İstediğimiz gibi, istediğimiz kalınlıkta, istediğimiz çoklukta donatlarımızı şöyle artık nasıl seviyorsak süslüyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi donatlarımız böyle çok çabuk hazırlandı ve evde tertemiz, istediğimiz kıvamda donatlarımız tam istediğimiz gibi oldu arkadaşlar. Siz de videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı ve güzel e, dileklerinizi yazmayı lütfen ihmal etmeyin. Bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.